Siz Kur'an ve sünneti desteklemeyen bir kimseyi destekleyemezsiniz. Onu sevemezsiniz. Kur'an ve sünnetin haram ettiğini helal edeni, Kur'an ve sünnetin yasakladığını serbest edeni destekleyemezsiniz. Onu sevemezsiniz. Bu akrabanız olabilir, bu dedeniz olabilir, bu sizin kavminizden olabilir, bu sizin eşiniz, dostunuz, şuyunuz buyunuz olabilir. Önemli değil canım kardeşlerim. Eğer siz Allah'a yakinlik besleyecekseniz ancak Allah'a yakin olanların yolunu tutacaksınız. Eğer Allah'a dostluk peyda etmek istiyorsanız o inam ettiği, ihsan ettiği, o peygamberler, o veliler, o evliyalar var ya, evet, bizleri onun yolunda eyle. Fatiha-i Şerife'nin bu ayetin sırrına vakıf olacaksınız. Salihlerle beraber olacaksınız. Ve dosdoğru bir yolda yürüyeceksiniz. Dosdoğru bir yolda yürümeyen insanlar Allah dostu değildir. Allah'ın taraftarı da değildir. Allah'ı da sevmezler. Allah sevgileri de onların nedir? Allah muhafaza eylesin, yalandır. Allah'ı seviyorum demek bir iddiadır. Bu iddianın ispatı gerekir. Allah'ı seviyorum diyen Allah'ın haramlarını işlememesi gerekir. Allah'ı seviyorum diyen Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yerine getirmesi gerekir. O yüzden peygamberi seviyorum diyen, peygamberi seviyorum diyen onun ahlakıyla ahlaklanmalı, onun sünnetlerini işlemelidir. Bir üstadı, bir şeyhi seviyorum diyen onun nasihatlarını dinlemeli, onun nasihatlarının üzerinde yürümeli. Yoksa ben Allah'ı seviyorum, istediğim haramı işlerim. Ben peygamberi seviyorum, onun sünnetlerini terk ederim. Ben üstadı seviyorum, ha, ben seviyorum sadece. E, nasihatlerini dinle, nasihatlerini dinlemek yok. Gene, gene kendi kafasından yürüyecek. Yani kendi nefsini seviyor o kimse. İnsanlar kendi nefislerine zebun olmuş noktadalar.